Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la yepyeni bir Hunger Games videosunda bir daha beraberiz. Ben Kenan.
Ben Emir.
Şimdi bu haritayı oynamıştık değil mi? Kazanmış mıydık hatırlamıyorum.
Ben hiç oynamadım, evet.
Emre ile oynamıştım ben. Şu tarafta çok chest vardı. Sen neredesin? Beni takip et istersen.
Gidelim mi? Bir de şey ortaya.
Ben ortaya gitmeyeceğim ya.
Tamam o zaman dur, beni bekle.
Ben şu tarafa atılacağım. Hayır, o tarafa giden adam. Çünkü o tarafta çok chest vardı. Oradan gitmiştik, kazanmıştık, öyle hatırlıyorum.
Kenan beni bekle lan.
Neredesin? Göremiyorum ki seni.
Ben şu şeylerden bak. Merdiven kullanıyorum bak. Merdiven misali demeyeyim.
Ya şu adam da biliyorsa chest'ler. Aha, adam atladı la chest'e. Keko. Ağacın içine chest.
Oo Kenan, bir adam
Ne oldu bir adam?
zırhla geliyor bak. Şeyde şu suda buluşalım abi. Suyun tepesinde buluşalım istersen.
Oha, kılıç var adamda.
İşte ben o yüzden diyorum ya. Allah.
Dur dur, çıkıyorum ben, yukarı çıkıyorum direkt.
Çık, vuracak sana. Vurdu da.
Evet.
Erken ölüm olma olacak. Hayır, Kenan kaçıyor. Arkadan bir tane daha zırhlılar geliyor. Kenan onları çekmişken ben de.
Oğlum orada daha çok kutu var ha. Dikkat et ha. Seni de öldürmesin.
Ya kimi öldürecek oğlum?
Oha, iki tane kılıcım çıktı. Gel yukarı, gel yukarı.
Ya çıkmaya çalışıyorum hacı ama. Ya, o sudan başka çıkış yok ya.
Hacı normal düz de çıkarsın. O adam şimdi gelse alırım yani. Dur gidip alayım hatta. Oha, başka bir adam varmış. Sen çıkabilecek misin?
Ay çıkamıyorum işte, sorun orada. Sudan mı var çıkıştan sadece? Bakıyorum ama etraf.
Of of, insanlar var. Ben kaçıyorum. Sakın ölme. Seni bulacağım. Ya bir tepeye nasıl çıkamıyorsun ya?
Var çıkış yok cidden abi, bak bir dakika dur. Bakıyorum. Hah. Bir dakika. Aha.
Nereden çıkarsan çık ama gene de çık ya. Aa, şu kaleler çok iyiydi ya. Dur şu kaledeki şeyleri alayım.
Adamın tekiyle kapışıyorum Kenan.
Kapış kapış kapışmak iyidir. Ya ölme sakın ya. Vallahi ölme.
Kenan sudan çıkıyorum.
Bak sonra arka taraf.
Ah, ah. Ya ne dalıyorsun oğlum sen ya?
Aldı mı?
Aa, adam ok atıyor lan.
Kaç kaç. Koş.
Sen aşağı atlasana ya, ortaya gel.
Oğlum ben çok uzaklaştım oradan. Arka tarafa doğru koştum. Bir kaleler var böyle. Orada chestler var. Ya eşya topluyorum işte. Sen neredesin?
Çıkıyorum tepeye. Ama başka bir uzak bir yerden çıkıyorum.
Ya çık hacı, zaman şeyimiz yok yani, sıkıntımız. Ya erken sen o sudan niye çıkamadın?
Allah.
Adam var diye mi çıkamadın sudan ilk başta?
Ya adam arkamdan gelmiş ya.
Oo, öldü. Ben gene de bu bölümü devam ettirmeye çalışıyorum. Sen benim için yardımcı ol.
Tamam dur bir dakika. Neredesin sen?
Burada bu kulenin üstünde chest var mı?
Vallahi seni bulamadım hala ya, dur. Sıfır jumpy. Natsi yok.
Ha, bir de bu bölümde Emre yok, onu söylemeyi unuttum herhalde. Emre şu an tatilde.
Heh.
Onu söyleyeyim. Hatırlatma olsun. Ha, aldım.
Var Kenan.
Oha, bayağı güzel şeyler çıktı.
Şimdi Kenan dikkat et, adam yok. Dikkat et. Bak karşıda bir tane daha var bak.
O, onu aldım.
Oo. Bak bak aşağıda var bak, görüyor musun?
O adam var la aşağıda.
Ha, nerede? Varmış. Bekle dur Kenan. Neleri var sana söylüyorum. Kılıcı yok. Ha, var. Hem de taş.
Dur biraz canım da olsun benim. Ben de alacağım onu.
Adam seni görmedi daha, bekle.
Cidden mi?
Adam şey bak. Bir tane en sondaki kule var ya, ona çıkıyor.
Hı hı. Görüyorum görüyorum. Ama görmüştür beni artık.
Yok hala çıkıyor, hala çıkıyor.
Tam da görmüştür ki. Yoksa şu an bana bakıyor yani. Neyse ben gideyim orada, onun beni alma şansı daha fazla.
Evet. Tamam Kenan, boş ver.
Sen bana chest söyle.
Şimdi Kenan şu kulelerin hepsine çıktın mı?
Ya o son adamın çıktığına çıkamadım bir tek diğer ikisi.
Sen geç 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 o zaman, geç onu geç.
Aynen, diğerlerini aldım. Şurada bir yerde chest vardı ya şu dağın bir yer gizli dağın içinde.
Vallahi bakıyorum ama.
Oo, adam görüyorum.
Dur Kenan, adam var orada, adam var. Girme Kenan.
Girmeyeyim mi?
Gir gir, taş şey tahta baltası var.
Oğlum girme deme o zaman. Sıkıştı. Oha, zırhı çok iyiymiş lan.
İşte zırhın, o yüzden al onu. Hadi Kenan, you can do it. Yaptın zaten de.
Beleşe.
Of, zırh diamond.
Of oha.
Oğlum bak iki tane
Oha, demir kılıç. Ortada crafting table var mı? Bir söylesene bana.
bakacağım, bekle. Sen şunlara bak, chestlere bak da.
Almıştır hacı. Niye bıraksın kız?
Şu bak şeyde var.
Nerede var?
Bakıyorum bir dakika. Aa, yok pardon, başka yok. Göremiyorum yani. Heh, var var Kenan.
Nerede var?
Çık sağa dön abi.
Direkt.
Ha çık derken bu tarafa gel yani. İçine gir mağaranın.
Çıktım tamam. Bak nereye gideyim?
Dur abi dur bak, mağaranın içine gir. Adamı öldürdüğün yere git.
Tamam.
İlerle.
Tamam. Ha şimdi.
İlerle. İlerle.
Sağ mı?
Sağ yap.
Tamam.
İn aşağı. Şimdi sol yap, aşağı in. Sol.
Abi bir dakika kutu.
Ha işte o.
Oo. Abi ben sana crafting table dedim ya.
Ha ben sana chest'imi kaçırayım şimdi Kenan.
Tam crafting table ortada var mı? Bir baksana.
Tam bakıyorum. Kim ortada olan kimse var mı?
Çünkü 3 tane iron var.
Ortada olan. Bakıyorum.
Ortada olan olsa da alırız ya zorlayıp.
Bir dakika ya. Bir tanesi vardı ortada, kaçırdım. Oo Kenan.
Hı.
Bir tane adam var beni öldüren. Takım var ha, dikkat et hacı.
Takım.
Evet bayağı da iyiler yalnız. Ulan adam.
Takımsa tehlikeli. Ya ortada crafting table var mı?
Ulan
Onu söylesen yeter de yani.
bakıyorum bir dakika abi. Ah adam öldürmüşler. O zaman ben bir de kendi çabalarımla gideceğim.
Dersin hacı, spectator'sın. Uçuyorsun.
Oğlum çok ilginç bir map ama ha, hiç girmemiştim ben buralarına.
Evet. Yani valla senin çıkışında bayağı adam var. Dikkat et. He.
Çıkışta. Kaç tane?
Çıkışta derken denizde yüzüyorlar. Kenan crafting table.
Or.
Ortada biri var.
Ya crafting table var mı ya? Anlatamıyor muyum derdimi?
Aa, bakıyorum.
Adam var mı ilgilendirmiyor artık.
Maalesef Kenancığım.
Yok mu?
Maalesef.
Haritada bir arasana, böyle bir search yap. Nasıl bulacağım ben de bilmiyorum ama yani.
Aa, bakıyoruz Kenan.
Senin yeteneğin vardır bu işler. Oo, pantolon. Tamam ya.
Bakayım.
Oğlum demir kılıç yapacağım ya. Kesin var da haritada.
Vardı nerede? Bir dakika bakıyorum ben.
Ne? Keep looking.
O kaç tane chest var lan buralarda?
Çok chest var bu map'te ya. Osman chest sorun değil yani de.
Nerelerde chest şey craft?
Ben şu mağaraya girdim, 5 tane falan chest boşalttım herhalde. Şurada da var.
Bir dakika, galiba bir chest bul şey crafting table buluyor muyum? Evet, bir madene girdim.
Bak bir tane daha taş kılıç buldum ya.
Lan.
Keşke sen de yaşayaydın yani. Garanti alırdık oyunu.
Aynen. Yok abi. Bir dakika. Şu evin içinde yok. Bakalım başka başka.
Aha, adam görüyorum lan.
Oo, bir dakika Kenan.
Şimdi diğer adamların durumu ne? Bana göre.
Valla şimdi şu geminin içine bakayım da.
Beni alırlar mı?
Bir gemi var ya.
Hmm.
O gemide crafting table vardır büyük ihtimal.
Bak bak.
Chest var. Oo, gemide kaç chest var lan?
Aa.
1, 2, 3, 4. Oha, 4 tane chest var lan. Neyse bakıyorum bakıyorum.
Oğlum o kadar çok chest açtım ki şurada ama yani.
Kenan bir adam da yani şey leather, full leather zırh ve tahta balta şey tahta kılıç, onu yenersin. O, bir dakika.
Tamam ona geç.
Ah, o adama tekrardan gideceğim. Neyse bir o takım var Kenan, yenemezsin onları. Birinde full şey var. Iron set.
Hmm.
Elinde de şey var, kılıç. Aa, bir dakika, takım arkadaşı sıkışmış.
Sıkışmış mı?
Aa, evet. Çıkamıyor.
Nerede?
Aa, ama o adam arkadaşı koruyor onu yani.
Tam da sıkışmış olan nerede? Nasıl bir aşağıda çukura mı sıkışmış?
Aa, çukura değil abi, böyle iki blok olur çıkamaz ya.
Tam işte çukur değil mi?
Çukur yani sayılır.
Tam hacı aşağıdaki adam vuramayacak zaten. Ama üstteki adam Iron'lı mı? Neli dedin?
Iron'lı ve elinde de şey taş sword. O seni.
Alabilirim ya. Çok iyi vursam, seri vursam.
Oo, bir dakika, bir adam daha geliyor. Bir dakika, kapışma olacak Kenan.
Kapışma olsun sonra bir de ben geleyim.
Oo, arkadan bir tane daha adam geliyor. Ne oluyor lan? O adamda Iron Sword var lan.
Lan
Ve full Iron Sword.
ben her şeyden çok geri kaldım. Şu mağaraya girdim ya yani.
Olsun abi, çatışma olacak, bayağı kişi ölecek şimdi, dur.
Ya bayağı kişi ölecek. Bak
Ha, adam çıktı lan. Baktan oh ya.
çıktı mı?
Baktan çıktı hem de.
Peki savaşıyorlar mı diğer gelenle?
Dur, savaşıyorlar, evet, bakalım. Den, den, den.
Ben böyle mağarada mal mal zaman geçirdim ya.
Oğlum adam ölecek lan Iron Sword'un mallık yapıyor.
Ya ama takım olanların kazanması daha kötü olacak.
Takım olanları öldürürse Iron Sword diyor.
Ha bunlar da takım lan.
Ha, 3 kişi mi takım?
Ha, iki kişi iki kişi takım.
Ha, 2-2.
Ha, ama şey bir tanesi gemiye çıkamıyorlar yani. Onlar dezavantaj.
Ha, tek şey benim yani herhalde takımsız.
O bir dakika çıkıyor çıkıyor çık. Ha, adamın teki düştü bir tanesi. Oy öl. Iron Sword'la öldürecek mi? Ve öl. Oh öldürdü.
Şimdi kaç takım olarak kim kaldı?
İki takım var hala. O bir tane öbürü de atladı.
Hı. Hacı 2-2 değil miydi takım?
Öldürecekler mi?
Bir tane bir kişi öldü.
Evet bir tanesi öldü. Şimdi 2'ye 1 savaşıyorlar.
Bir kişi olan gene ölecek.
Evet. Öldü mü? Ölüyor galiba artık.
Ya o iki kişilik takım çok güçlenecek şimdi, sorun orada.
Evet. O Iron. O full Iron lan. Bir
Nerede bu?
şeyde bir dakika.
Ben tuzak yapabilir miyim diye şey.
Ah öldü mü? Ha ölmedi. Tüh. O hala ölmedi lan. Öldü.
Kim öldü? Şimdi iki kişilik takım mı kaldı?
Şey, maalesef.
Ya of no.
Ve adamlar of Kenan. İkisi de full yani öyle diyeyim. Birinde de
Neredeler? Aha bir dakika, şunlar mı? Yo bu. Aa, tek olan adamı buldum ben.
bir dakika Kenan. Tek alan öldü abi.
Yo burada.
Ha, seni gördüm. Ha, onu öldü bak. Enchanting table bulmuştu bu. Nasıl gireceksin? Girdim. Bak şuradan gireceksin.
Nereden?
Nereden girdi bu ya? Bir dakika. Yok oradan.
Ya hadi çabuk söyle ya.
Bakıyorum bakıyorum bir dakika. Şu arkadan mı girdi? Sulu olan yerden de girilmiyor. Adam oraya nasıl girmiş ya? Ha Kenan Kenan.
Hı.
Bak şurada bir tane şey var.
Ya ben düz mü gideyim söyle.
Ha, git düz git.
Düz.
Sağ, ama şey tam emin değilim. Sağ yap. Ya düz şuraya gel işte. Kapıyı gördün ya sen. Orada bir şey var bak. Pressure plate var.
Ha.
Ha, bak işte oradan ha. Geç.
Lan.
Lan. Nasıl geçilecek lan oradan?
Geçtim geçtim.
Evet Kenan Bey mi? Kenan öldürecek mi?
Oo, deathmatch'e kalıyorum.
Kenan iki takım valla öleceksin ama neyse.
Welcome Stranger. Bu ne? No reset only death. Bu ne?
Ney ne?
Şu rakamlar falan var.
Welcome 8 12 3. Bu ne ya?
Lan çok da eşyam al. Bak crafting table olsa yani şurada bir kılıç yapabilsem.
İşte. Enchanting table var. Şey yok lan. Of abi adam var güçlü yalnız ya.
Ya hacı ne yapayım yani? Ne yapalım?
Hem de bir tanesi de bir tane daha var o takımsız. Onda da Iron Sword var ama.
Nasıl takımsız? Hacı zaten 3 kişi kaldık.
Yani tek yani tek. Yok hayır 4 kişi.
O zaman hayır 3 kişiyiz.
Aa, pardon 3 kişisiniz pardon.
O zaman tek mi üçü de?
Yok hayır 3 takımmış lan kendimi saymışım tüh. Abi ya.
<laughs> Kendim.
Allah'ım. Kenan bol şans.
Bayağı bol.
Adamdan da neler çıktı Kenan öldürünce ya. Leather full leather zırh ne demek abi?
<laughs> Aynen.
Ne kadar şanslısın ya.
Full böyle demir.
Ve Kenan evet.
Şimdi nerede bu?
Evet Kenan evet Kenan.
<laughs>
Kenan okunu çekti. İkisinde de Iron Sword var.
Evet, güle güle Kenan.
Aha, arkadaşını vurdu.
Aa, o mal ya. Dur dur. Evet, deniz altında kapışma. Kenan'ın altından gidiyor. Kenan.
O bunlar birbirine ihanet ediyor.
Aa, Kenan dur, dalma dalma.
Oğlum ben de okla vuracağım şunu.
O ihanet etti lan. Oha. O Kenan vur vur devam et.
Uhu!
Abi ihanet ettiler lan birbirlerine.
Herhalde az canı kalmıştır ha.
Vur vur abi, devam et. Kılıcı var onun. Abi kılıcı çok.
Uhu!
Oo.
Oh!
Abi adamlar ihanet etmese yeniliyordum ama iyi ki ihanet.
Uhu! Aynen aynen. Uhu!
Helal olsun.
Ha. Of, tek başıma kazandım bir oyun. Evet arkadaşlar, Lehamam'la bir Hunger Games videosuna daha beraberdik. Ben Kenan. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.